Merhaba arkadaşlar, Oyunlarım Burada kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çin evini inceleyeceğiz ve yeni gelen güncellemeleri. Gördüğünüz gibi Çin evindeyim ilk olarak. Ben yeni yıl, bundan sonra yeni yıl gelecek diye şöyle bir kombin yaptım. Nasıl olmuşum? Güzel olmuş mu? Yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ilk olarak burada böyle bir şey var. Çin evine özel. Böyle. Burada bir şey de var. Pandalı da bu var. Şöyle şeyler veriyor. Ben bu Çin evinin dışarısını çok sevdim. İçini demesem de dışarısını harika. Yani ben çok sevdim. Buraları olmasaydı daha iyiydi gibi. Evet. Şöyle bir şey var. Bir dakika. Kalkamıyorum. Şöyle bir küveti de var. Çok güzelmiş, büyükmüş. Büyük olması beni çok sevindirdi. Ben bunlardan alayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir aşağıya düşüyorum. Aşağıda göstereceğim. Anime bu arada. Anime güncellemesi. Bundan sonra yeni yıl, yılbaşı, yılbaşı. Azerbaycanlarda yeni yıl dendiği için ben yeni yıl diyorum. Ama Türklerde yılbaşı deniyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu evimiz böyle. Beğendiniz mi? Alayım mı ben böyle evler? Bir de anime kıyafetlerini göstermek istiyorum. Şöyle anime kıyafetleri var. Ben sadece bunlardan birini aldım yani. Şöyle şey de var. Milyon kristalıymış bu. Şöyle var. Bunun saçını beğenmedim ben pek. Saçı kötü bence. Şöyle bir şey de var. Çok güzelmiş. Evet. Bir de anime hayvanı var. Bir dakika, onları da buradan göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle iki tane anime karakterler çıkmış. Bir tane de şöyle anime hayvanı çıkmış. Şöyle diğer anime kıyafetli çocuk bu. Şöyle evi de böyle. Anneanne evine benziyor. <laughs> Saçı da güzel. Dağınık aslında ama ben pek sevmedim. Şöyle ben bunu aldım. 7000 yazılanı aldım.
Daha doğrusu bunu değil de bundan birisini aldım. Onu almak fikrindeyim. Alayım arkadaşlar, yorumları yazın. Şöyle bunu aldım. Buradaki kız var ya, onun kıyafetini aldım. Çok beğendim. Bunlardan evime koydum zaten. Evimi de göstereceğim. Yılbaşına özel yaptım evimi de. Şöyle şeyler var. Bu da gördüğünüz gibi Çin özel böyle bir şeyler. Geçen güncellemede parasız bazı şeyler veriyordu. Bu güncellemede vermedi. Bunu da belirtmek isterim ki. Evet. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Şöyle gece gündüz var. Burayı da inceleyeceğiz daha sonra. Ama o kadar da güzel değil. Ben sevmedim aslında. Şöyle geldik buraya. Ha, robotu göstermedim ben size. Bir dakika, robotu göstereyim. Gördüğünüz gibi robotun üzerinde Çince şeyler yazıyor ve güzel oluyor, kötü oluyor. Şöyle güzel oldu. Ben sevdim. Şeker. Çok güzelmiş. Evet. Geldik buraya. Burası da benim evim. Şöyle buraya büyük bir yılbaşı, ben yılbaşına özel yaptım evimi. Şöyle bu kapıdakine bakar mısınız? Çok şeker durmadı mı? Şöyle buraya da böyle bir ışıklar koydum. Yıldızlısını koydum. Şu burada da yılbaşına büyük yılbaşı ağacı var. Yılbaşına özel böyle ayıcıklar falanlar falanlar. Burası da odam. Burası aslında böyle değil de yine yaptım. Şöyle tasarladım. Bu da benim avatarım. Biliyorsunuz PKX'de avatar geldi. Ve burası da böyle bir güzellik yeri. Şöyle burada da oturabiliyorsunuz uzay gemisi gibi. Şöyle burası da benim bilgisayar yerim. Buraya da kıyafetlerimi koydum. Karısını da göstermek istiyorum. Karı da böyle. Bunları değiştirebiliyorsunuz bu arada. Şöyle oynuyorsunuz. Şöyle yaptım. Buraya da iki tane yılbaşına özel şey koydum. Yılbaşı şöminesi. Şöyle hayvanlarım için böyle bir yerde yaptım. O da yılbaşına özel tabii. Bunların hepsi geçen yıldan kalmalar aslında. Geçen yıl aldığım şeyler. Sorarsınız nereden buldun diye. Geçen yılın. Şöyle burası da böyle. Oyuncaklar falanlar koydum. <clears throat> Şu burası da yeşil. Evet. Buradan çıkıyorum şimdi. Burası banyom.
Gördüğünüz gibi bu da geçen yıldan kalma. Şimdi de var aslında ama ben geçen yıl almıştım. Şöyle burası mutfak. Gördüğünüz gibi PKX'in 2 yaşının pastası da var burada. <clears throat> Şöyle burası da böyle yer. Beğendiniz mi siz evini? Yorumlara yazmayı unutmayın. Karşısını da göstermek istiyorum. Evinin bazı yerlerini göstermedim. Çıkıyoruz. Şöyle bunu da koydum. Çok güzel değil mi? Çok şeker. Şöyle de bir posta için bir şey koydum. Ve şöyle bir şey var. Evet, bu da değişmiş. Ben bunu hiç yani şöyle görmedim de. Çok güzelmiş. Bayıldım buna. Bir dakika, bir dakika. Yüzü nereye gitti? Çok şekermiş yüzü. Bir gece görüntüsü göstermek istiyorum size. Ben o kadar da sevmedim. Ama sevenler için. Bu da daha sonra tekrar dene. Heh, üçüncü. Girmiyor arkadaşlar. Ama ben orayı size göstermek istiyordum. Çok böyle farklı bir şey yok aslında. Yani o kadar da sevmedim. Şöyle sadece kurumuş ağaçlar. Pek sevdim söylenemez. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Başka da değişiklik yok. Memur yeri falan gitmiş. Komiser mimur vardı, pazar vardı burada. Onlar hepsi gitmiş. Buradaydı hatta. Ve şurada vardı. Onlar da gitmiş. Evet. Bence burada videomuzu sonlandıralım. Gelen videolarımızda görüşene dek. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Size kocaman bir yürek gönderiyorum. Kanalımıza da like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.